Hollanda'dan sesleniyoruz bugün sizlere. Balkan Süpermarket'e konuk olduk. Yanımızda markamızın kurucusu bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhaba.
Öncelikle kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Aneliya Rosenova, otuz altı yaşındayım. beş yıldır Hollanda'da market çalıştırıyoruz.
Aneli Hanım, bizlere biraz Balkan Süpermarket'i tanıtabilir misiniz? Burada kaç bin çeşit ürün var? Buraya gelen insanlar e, hangi ürünlerden faydalanabiliyor?
beş yıldır hizmet veriyoruz Hollanda Den Haag'da. on binden fazla ürünümüz var. Müşteri ne istiyorsa onu getirtmeye çalışıyoruz.
Peki çok farklı çeşit ürünler var. Bu ürünler nerelerden geliyor ve bu market kimlere hitap ediyor?
Bulgaristan'dan geliyor, Bosna'dan ürünlerimiz var, Yunanistan'dan biraz ürünlerimiz var. Bulgaristan'dan meşhur peynirlerimiz var, dokuz çeşit. Kaşarlarımız var, çok güzel. Yunanistan'dan zeytinlerimiz var. Müşteriye
Memleketi buraya getirdik öyleyse. İnsanlar zaten burada memleket hasretiyle yaşıyor. Sizler de ufacık lezzetlerinizle burada insanlara hizmet veriyorsunuz. Ee, peki bu ürünler buraya gelene kadar hangi süreçten geçiyor?
bir hafta öncesinden sipariş veriyoruz Bulgaristan'a. Oradan e, siparişi yaptıklarında dört gün içerisinde tırla yanımızda oluyorlar.
Peki e, Aneli Hanım, neden siz? İnsanlar neden sizi tercih etmeli? Burada birçok market var etrafınızda ama sizlerde güzel bir başarı söz konusu. Bunun nedeni nedir?
Çok çalışmak. Ee, ürünleri her hafta taze getiriyoruz.
Ve market ürünleri dışında e, farklı tezgahlarımızda pastalarımız var, güzel yemeklerimiz var, şahane lezzetlerimiz var.
Var. Eve yemek alabiliyorlar. Burada çoğu e, müşteriler eşleri Bulgaristan'da. Onlar gelmişler burada çalışmaya. Ee, akşam işten geliyorlar. Yemek alıp eve gidiyorlar.
Bu şekilde sizler yemek yemek hizmeti de vermektesiniz.
Çorba alıyorlar. Evet. Yemek.
Ve şahane güzel bir aile işletmesi. Gerçekten e, buram buram herkes buraya geldiğinde biraz memleketine kavuşmuş gibi oluyor eminiz. Buradaki dekorasyon, ürünler, her şey diyebiliyorum.
Ee, uğraşıyoruz şimdi Bulgar, e, Bulgaristan'dan gel- gelenler böyle içeri giriyorlar, diyorlar ay içim açıldı, böyle bir hoş oldum, sanki memleketteyim gibi, bize de bir hoş oluyor. Uğraşıyoruz işte.
Sizler de tabii ki bununla gurur duyuyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Peki yoğun bir şekilde hizmet veriyor burası ama kaç kişilik bir ekibimiz var?
Dokuz kişi.
dokuz kişilik bir ekiple süpermarketimiz olarak bu bölgede hizmet veriyorsunuz. Sizlere güzel, başarılı bayanlar, özellikle bayanlar diyorum. Ee, sizlere başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Sektöründe başarılı bir işletmemizden Balkan Süpermarket'ten seslendik sizlere. Şimdi söz bir sonraki başarılı firmamızda.